Ve video çekiyorum şimdi ben. Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlarım sizlerle e, üniversitemize diploma almaya geldik. Üniversiteye geldik. Mezun olduk. Gidiyoruz artık. Yanımda Sevda Coşar var yine.
Abi biz şuraya gidiyoruz, gel.
<laughs> Hiç şey olmadı gibi.
Gel.
Neyse yolun ortasından gidiyoruz. Gel gel.
Ya ben oradan gitmek istemiyorum.
Şimdi suyu, suyun içine düşüyormuşuz. Durun birazcık okulu göstereyim size. Havuzumuz var böyle. Bakın burada Sevda'mız. Şurası kantinimiz. Böyle kantin yalnız. <laughs> Yürüyoruz.
Gelemediğimiz okulu tanıtman da yani.
Ne yapalım? Şimdi birazcık oturacağız. Çok yorulduk çünkü.
Maske çıkarsana.
Ee, şey. Neyse. Aa, burnum kıpkırmızı olmuş. Burnum kızarmış kız. Niye? Neyse işte şimdi bir işlerimizi halledeceğiz. Diplomalarımızı almak için imzaya geldik. Biz aslında geçen gün yine gelmiştik. Bugün yine geliyoruz. Çünkü işlerimizi halledemedik haliyle. Burnum niye kıpkırmızı benim?
Burada onu söyleyemiyorum nedenini.
Nedenini söyleyemiyoruz. <laughs> Allah cezanızı vermesin. İşte bakalım inşallah halledeceğiz. Şu an Sevda'yı kameraya çeviresim geldi ama. Burası kantinimiz oluyor. Oturuyoruz böyle. <laughs>
Arkadaşlar, Lale'nin kanalını şu an ele geçirdim. Çünkü kendisi çekemiyordu, benden çekmemi istedi.
Şimdi size bir şey göstereceğiz.
Ben göstereyim.
Çevir kamerayı. Göster. Tada, beklenen geldi. Artık mezunum ve inşallah işe de gelebilirim. Hadi. Arkadaşlar bir okul düşünün. İçinde Starbucks'ı var. Şimdi <laughs> kahvelerimizi alıyoruz. Metkan'da da aldık kahve. Şey yapıyoruz. Aldık. Sana da white mocha içiyorsun. White mocha içiyorsun sen de. Şimdi kahvelerimizi alalım. Durun. Sevda göster. Mezun olmuş ve mutlu annen arıyor. Ay dur. Ay diplomamızı da aldık. Ay öyle mutluyum, öyle mutluyum ki. Dur, birazdan size diplomamı da gösteririm. Bir de demin gösterdim ama. Hani imzaları falan da gösterseydik keşke imza attığımız kısımları ama oralar çok şey olurdu ya.
İki saat ne yazacağımızı bilemedim, çekemedik ki.
Aha biz kendimizi bilmiyorduk. Ee, okulumuzda son defa belki ziyarete geliriz ama öğrenci olarak da değil artık mezun olarak ilk defa içtiğimiz kahvemiz, okulumuz bitti arkadaşlar, mezunuz artık.
Ziyarete miyarete gelmem yeter.
Yani bir şeyimiz kalmadı. İşte Vay be Sevda Coşar. Okul da bitti. Aslında pek bir şey göstermiyor ama biz var ya iki gündür uğraşıyoruz biz bunun için. Pazartesi geldik.
Ne iki günü lan, üç gün.
Pazartesi geldik, bir şey yap, e, imzaları halledemedik hepsini. Bugün yine geldik çarşamba.
Neden acaba? Neden ben? Neden?
Ama çok güzeldi.
Kim yüzünden?
<laughs> Ama şöyle şeyler demek gerizekalı.
Ne yüzünden? Sana bipleyecek yerler bıraktım.
Buraları keseceğim ben. <laughs> Seni keseceğim. Burada bipleyeceğim. Hepiniz merak edin. Çatlayın. Bunu da diyeceğim. Burayı biplemeyeceğim ama.
Ördek koy. Bip diye ördek çıkıyor ya da kurbağa sesi.
Bip.
Bir şu normal motor görüşümü de.
Tramvaydayız. Diplomasını inceliyor. Sevda. Maske yamuk duruyor yüzümde. Şimdi şeye gidiyoruz. Işıklara. Hep oradayız zaten. <laughs> Sevda. Arkadaşlar bu gözler daha neler görecek. Buraya tekel açılmış. Biz daha sadece sadece bir haftadır gelmiyoruz ışıklara.
Hem de teraslı. Işıklar değil burası.
<laughs> Markantal tamam buraya gelmiyoruz. Bir haftadır gelmedik mi? Hani baksanıza her yere bir şey açılıyor.
Kahve bir şey açılıyor bak. Bana balon alır mısın?
Balonun fotoğrafını çekebilirim.
Çekme. Hava atalım yani.
Ee, şimdi test.
No? Abi ben burada şey giymişim. Çizme giymişim. Kalın kalın giymişim. Kız kısa kollu şort. Ay video açık.
Bir şey olmaz. Buraları atacağım biliyorsun değil mi? Şimdi arkadaşlar.
Ya bu kız. Millet niye neden böyle giymiyor?
Ay manyak, herkes laf attı.
Benim donuyor bir tarafları.
Arkadaşlar şimdi şey yaptık biz. E, geldik işte şeye.
Aslında biz geleli çok oldu.
Işıklardayız.
Bayağı bir vakit.
Genel çok oldu. Evet.
Ben elbise denerken niye çek?
Sevda'nın aa, aklıma geldi yapmadım. Sevda'nın şöyle bir şey oldu. İlk işbirliği gibi bir şeyini aldık. Ee, ve hem hediye aldık hem işbirliği.
Hem hediye aldım arkadaşıma.
Şimdi çok güzel bir şekilde devam ediyoruz.
Ay millet kısacık giymiş ya.
Yemek yemeye gideceğiz. Açlıktan önce Allah kahretmesin.
Ben çizme giydim. Bu soğuk değil mi?
Tipe bakın. Tipe bakın. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Leman Kültür'e. Değil mi? Leman'a gideceğiz.
Evet ama benim canım sushi de istiyor.
Sushi de yeriz. Biz her şeyi yeriz.
Üstüne sushi yiyelim.
Tamam yeriz. Şimdi bu...
Kazıklanmamın şerefi. <laughs>
<laughs> Yani bunu anlatacağım ya. Bir yere gittik tamam mı? Bu hediyeyi aldık. Hediye aldığımız yerde dediler ki üç yüz elli lira. Sevda dedi ki ha, dört yüz yetmişten düştü üç yüz elliye.
Bir de dört yüzden, dört yüz yetmişten sonra üç yüz elli.
Hadi dedik tamam al, Sevda beğendi alıyoruz. Ama böyle orijinal gibi böyle yakıyorlar yıkıyorlar. Neyse sonra o kadar inandık ki.
O kadar kandık ki.
Sonra gittik şeye bir tane e, başka bir yere sorduk. Dedi ki siz bu kılıf buna dedi herhalde yüz lira falan vermişsiniz. Hayır dedik ne alaka hani dedik yoktur öyle değil falan. Meğersem o üç yüz elliye aldığımız şey yüz liraymış hani gerçeği ve sahteymiş.
Beni, beni, beni kazıkladılar.
Hani kehri var diye aldık bir de.
Renk değiştiriyor, yok kokusu çıkıyor, yok o.
Renk değiştiriyor diye. Evvelde var. Niye renk değişti? Eriyor, eriyor.
Çakmakla yakarsa tabii de renk değiştirir.
Erir yani.
Biz salak. İnandık.
Sonra işte bugün de işte diplomamızı aldık diye bir kutlama için yemeğe gidiyoruz. Üç kere, üç kere dedim. Üstüne tatlı niyetine sushi.
Sabah anı.
<laughs> Tatlı niyetine sushi yiyiz.
Tatlı niyetine değil, çerez niyetine, sushi tatlı niyetine kahve donut.
Her şey.
Donut çekeceğim ya.
<laughs> Dondurma yiyecektik ama.
<laughs> Dondurmayı da yeriz.
Ay neyse. Ay çok heyecanlandım ben. Çok acıktım.
Reset günü. <laughs>
Reset günü ama ne reset ya. Reset günü iki oldu bu. Oy. Neyse.
Daha onlara bile paylaşmadık.
Şimdi, şimdi Leman Kültür'deyiz.
Girişim çeker misin?
Burada bekleyeceğiz.
Havalı havalı.
Arkadaşlar biz az önce yemek yedik. Ben oraya çekecektim. Yine unutmuşum. Çünkü yemeğin verdiği bir böyle açlıkla böyle kendimizi zor attık. Zaten Sevda süpürdü. Neyse şimdi nereye geldik biliyor musunuz? Yemek yedikten sonra sushi yemeye geldik. Hiç yememişiz gibi.
Sushi. <laughs> Burası olmadı. Burayı kır. Beğenmedim kendimi.
Şimdi yemek yiyeceğiz. İnşallah. Sushi gelirse ama kaç saat oldu ya?
Beni kırp oradan. Orada bekliyor.
Koş al gel.
Gideyim mi?
Şaka. <laughs> Şaka yaptım. Neyse arkadaşlar durun sushiler yerine göster. Artık benim kanalımda sushi görmekten böyle oldunuz biliyorum ama maalesef ne yap yapacak bir şey yok. <laughs> Neyse devam ederim birazdan.
Sushi. Sushi. <laughs> Getirmiyorlar sushi'mi. Orada.
Teşekkür ederim. Çay içtik arkadaşlar. Yemeği yedik. Lan bir şey çıkmış. Arkadaşlar şimdi biz dondurmalarımızı aldık Sevda'yla. Yiye yiye gidiyoruz.
Lale. Lale bana dondurma ısmarladı arkadaşlar diploma hediyesi olarak. <laughs>
İşte şimdi gidiyoruz. Ee, sen de bana bir şey ısmarladın sanki. Aa kahve ısmarladı. En önemli şey o bence. Neyse şimdi gidiyoruz yavaş yavaş. Evleri dağılıyoruz. Videoyu burada sonlandırıyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın.
Şimdi fotoğraf çekecektim diyecekti, ben yedim.
Fotoğraf çekecektim evet.
Yedim hepsini.
Aa, neyse.
Lale bana bugün sushi yemeye götürdü.
Çok doyduk artık. Videoyu izlersiniz. Sizi seviyorum. Hadi görüşürüz.
Bye.